Tombul rüzgar. Tombul rüzgar esince el sallar çamaşırlar. Saçılır her bir yana ince dallar, yapraklar. Küçük maviş şaşırır, bakınır çevresine. Kızar tombul rüzgara, bağırır git evine. Yalvaç Ural. Soruları şiire göre cevaplayalım. Rüzgarın adı neymiş? Rüzgarın adı Tombul. Rüzgarın adı Tombul. Bul. İkinci soru. Her bir yana saçılanlar nelerdir? Her bir yana saçılanlar ince dallar ve yapraklar. Her bir yana yana saçılanlar saçı ince dallar C dallar lar yapraklar yapraklar. Kim tombul rüzgara kızıyormuş? Küçük, küçük maviş tombul rüzgara kızıyormuş. Küçük maviş maviş tombul rüzgara rüzgar tombul rüzgara kızıyormuş. Kızıyormuş. Luna Park'ta eğlence. Buse ve Burak büyük bir heyecanla Luna Park'a gidecekleri günü bekliyordu. Nihayet o gün gelmişti. Anneleri sözünü tutmuş ve onları Luna Park'a götürmüştü.
Çocuklar önce koşarak atlı karıncaya bindiler. Buse Cinderella'nın arabasını, Burak ise güzel bir atı seçmişti. Atlı karınca dönerken çok eğleniyorlardı. Orada çarpışan arabalara geçtiler. Etraf birçok oyuncak ve eğlence aracı ile doluydu. Gösteri yapan palyaçolar bile vardı. Bazı çocuklar palyaçoların etrafında halka olmuş, hayranlıkla onları izliyorlardı. Buse ve Burak da bu halkaya dahil oldu. Gösterilere kahkahalarla güldüler. İki arkadaş çok güzel bir gün geçirdi. Birinci soru. Hikayede geçen çocukların adı nedir? Hikayede geçen çocukların adı Buse ve Burak. Buse ve Burak. Burak. Luna, ikinci soru. Luna Park'ta nasıl bir gün geçirmişler? Luna Park'ta çok güzel bir gün geçirdiler. Luna Park'ta ta çok güzel, çok güzel, güzel bir gün, bir gün geçirmişlerdi. Geçirmiş, geçirmişler. Nokta.